Merhaba. Merhaba Ice Gaming T R'ye hoş geldiniz. Um, aynı günde çekiyorum. Bu yüzden buradayım. Ee, evet, yay. Ee, çok heyecanlı. Aynı günde çekiyorum ama neden heyecanlı olduğumu bilmiyorum. Evet, um, bugün baş, e, baş, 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 <laughs> başbakan diyecektim. Quick Warp'lardan bakalım diğer oyunumuz neymiş. Bidi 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 bidi. Butter slap. Slap players with your butter on the connect them off the platform. Where players shot butter balls to destroy the map. <clears throat> Şöyle, bunu daha önce oynadım. Hatta video çekmiştim ama şu e, tak tak ses çıkıyordu ya. Şu, e, bakın. İşte onun yerine bir mouse kullanıyorum zaten. E, <coughs> özür dilerim, hastayım da. <coughs> Ay. Ay. Helal, di helal diyorsanız teşekkür ederim. Ay. <coughs> Oh, özür dilerim. Evet, başlay başlayalım. Bu şöyle, şu butter mi diyeyim, butter mı diyeyim, but, butter, butter. <laughs> Bu e, gold bildiğiniz e, gold'u kullanarak insanlara, insanlara derken hem insanlara hem de yer, e, durdukları yerlere ateş ediyorsunuz. En son kalan yeniyor. Hmm. Aa. Biri var sanmıştım. Varmış. Bakalım. Ay. Ay, tipsiz adam. Ha. Hey. Bakalım. Welcome to Butter Slap. Use your butter to slap, destroy blocks and throw the players to the void. Last player standing wins the game. Dediğim gibi. Rulers. Butter slap by left clicking. Sağ klikle yapıyorsunuz diyor. İşte anlatıyor anlatıyor falan filan. Ee, uçabiliyorsunuz diyor. Jetpack'inizi kullanın falan filan diyor. Ay. Welcome to the Butter Slap lobby. Produced by the Outcasts. Cats. Cats. Falan. Hayır, cat yazmıyor. Casts. Ay. Ay. Ama ben niye onun yanına gidiyorum ya? Adam iyice kafayı yemiş zaten. Uh. Uh, bayağı şey olacak ha. Yenen kazanır. Ben ikinciye kalmıştım. Bir kere oynadığımda. Ee, öyle olduğunda biliyorsunuz, bir daha oynadığınızda geberiyorsunuz o zaman. Hiç yenemiyorsunuz. Ee, ilk, ilk yapışta ölüyorsunuz o yüzden. Ya kim? Ay! What the heck? Ay! Ne ara başladı lan? Uçamıyorum.
Patlat. Kendime patlatmak istememiştim. Hayır. Hayır. Dedim bakın böyle oluyor işte. Ya adam uçamazsın kadın. Kurallara aykırı. Of. Patlatın şunu da. Patlatın. Tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Ah! Uuu. Ay! Ya bak dedim size, en kötü benim. Şu an. Küfür edeceğim birazdan. Uç, uç küçük böcekçik uç. Hadi hadi hadi. Yes be. Dur orada, tamam dur. Dur küçük böcek. Seni burada kimse yenemez. <laughs> Falan. Aşağı ateş et. De hadi be. Demek ki ölmüşüm o zaman. <laughs> um, bu kısa oldu biliyorum ama yapacak bir şey yok. Zaten böyle olması lazımdı. Um, evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu yüzden F beş F beş. Um, gerçekten kısa bir bölüm oldu çünkü zaten böyle olması lazım. Çok uzun bölümler çektiğim için yüklenmiyor. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar. Vuramıyorum, bir dakika. Çip çip çip. Bye bye. Yay.